Merhaba arkadaşlar. Burada yaptığımız yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Kanalımız sayenizde hızla büyüyor. Tabii üzerimizdeki sorumluluk da gün geçtikçe artıyor. Yeni izleyen arkadaşlar için de abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayınız. Çünkü yayınladığımız alsat sistemlerini güncel hisseler üzerinden değerlendiriyoruz. Bazen işte arkadaşlarımızın sorduğu hisseleri fırsatımız oldukça yazılı olarak cevaplandırıyoruz veya videosunu hazırlamaya gayret ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bugün güncel bir sistem paylaşmak istiyorum. Saatlik grafikte bir al-sat sistemi oluşturacağız. Bununla ilgili çok sayıda soru geldi. Biz de kayıtsız kalamadık dedik. Güzel bir çalışma hazırlayalım arkadaşlarımıza. Sunalım. Faydalanılsın. Arkadaşlar saatlik sistemi nasıl kullanacağız? Öncelikle disiplinle kullanacağız arkadaşlar. Yani bu bir algoritmadır aslında. Bir al-sat algoritmasıdır ama sistemin beyni siz olacaksınız. Kendiniz olacaksınız. Yani manuel bir şekilde sistemi işleteceksiniz arkadaşlar. Eğer disiplinli bir şekilde kurallara riayet ederek sistemi kullanırsak eminim ki faydalı olacaktır. Ama kullanamazsak arkadaşlar sorumluluk yine biraz bizde olacak. Sistem tabii ki dönem dönem hatalı sinyaller verecektir bize. Ama eğer biz disipline uyarsak, en azından bir köşede bir miktar para bırakabilirsek, sermaye bırakabilirsek o hataları da en aza indirme şansına sahip oluruz. Zaten algoritmalar da öyledir. Mesela ben bakıyorum bazı algoritmaları, takip ediyorum. 100 tane sinyal vermiş. 100 sinyalin 40 tanesi doğru, 60 tanesi hatalı. Veya 60'ı doğru olsun, 40 tanesi hatalı. O hatalı 40 sinyalden birini almadığımız ne malum. Burada avantajlı olan kısım şu. Siz bu vereceğim algoritmanın hangi hissede olumlu olup olmadığını veya kripto paralarda da deneyebilirsiniz. Ben deniyorum açıkçası. Hangi kripto parada veya hangi hissede uygulanıp uygulanamayacağını otomatik olarak test edeceksiniz ve bu sayede o hissede sisteminizi çalıştırırsınız veya çalıştırmazsınız. Yani çalıştırmamak tabii ki en mantıklı olanıdır. Bu açıklamayı yaptıktan sonra şimdi gelelim sistemimize arkadaşlar.
BIST 30'dan bir Ereğli üzerinden deneme yapacağız. Bir deneyeceğiz sistemi. Burada hacim bölümü var. Bu sistemde işime yaramıyor. Onu sildim. Şurada mum grafikler diyor. Orayı tıklayayım. Daha kolay oluyor benim için. Şimdi burada indikatörler bölümü var arkadaşlar. İndikatörler bölümünü tıklıyorum. Göstergeler işte her şeyde farklı bir isim veriyorlar ama genelde ya indikatör ya gösterge derler. Buraya EMA yazıyoruz ve üssel hareketli ortalamayı çağırıyoruz arkadaşlar. Bundan bana 4 tane lazım. O yüzden 4 defa tıklıyorum. Evet, 4 defa tıkladık bunu. En alttaki bunların uzunluğu 9 günlük otomatik olarak gelir. En alttakinin uzunluğunu 21 yapıyorum arkadaşlar. Stil bölümüne geliyorum. Burada rengini değiştirdim, koyulaştırdım ve çizgiyi kalınlaştırdım ve dikkat ederseniz hemen ayrıldı diğerlerinden. Onun bir üzerindekini arkadaşlar, onun da çizgiyi kalınlaştırdım. Rengini biraz daha açtım. Uzunluğunu da 13 yapıyorum bunun. Evet, bu da 13 oldu. Alttan üçüncüye yine biçim bölümünü tıklıyorum. Uzunluğunu 8 yaptım bunun. Stil bölümünden bunun da rengini yeşil yapalım. Kalınlaştıralım. Bu renklerin bir anlamı olacak arkadaşlar. En üsttekini de yine ortadaki biçim bölümünden rengi lacivert kalsın. Çizgiyi kalınlaştırdım. Ayarlar bölümünden bunu da 5 yapıyorum arkadaşlar ve tamam diyorum. Şu an yaptığımız olay günlük grafikteyiz. Birazdan saatliğe geleceğiz. Aradaki farkı da göstermek istiyorum. Arkadaşlar 21 günlük üssel hareketli ortalama, 13, 8 ve 5 günlük üssel hareketli ortalamalar önümüzde. Şimdi grafikte ben 1 saatliği tıkladığımda buradaki her bir mum 1 saatlik işlemi ifade ediyor. Mesela bakın şurada Ocağın 7'sinde saat 11'de en düşük kaçı görmüş? 14.43'ü görmüş. En yüksek 14.51. Yani 1 saatlik işlemleri ifade ediyor. Sistemin çalışma mantığı şudur arkadaşlar. Mesela bakın şöyle yaklaştıralım. Arkadaşlar sıralı bir şekilde ortalamalar birbirini yukarı keserse sistem al veriyor. Mesela bakın şu mumda renkler bakın sıralı bir şekilde birbirini yukarı kesmiş. Eğer renkten çok ayırt edemezsek yan tarafta rakamlar var zaten şu bölgede arkadaşlar. Bakalım rakamları okumak istiyorum. 11.4360, 21 saatlik, 13 saatlik 11.4398. Bakın rakam onun bir üstünde. 8 saatlik 11.4476. Diğeri de yani 5 saatlikte arkadaşlar 11.4595. Yani sıralı bir şekilde kırmış ve ben diyelim ki burada işleme girdim. Bakın hisse yüzde kaçlık bir yükseliş yaşadı. Ölçelim. Ve ne kadarlık bir sürede? %5 yükselmiş arkadaşlar. 26 çubukta, yani 2 gün 20 saatte yükselmiş. Sat sinyali ise arkadaşlar ortalamalar birbirini sıralı bir şekilde aşağı keserse sat demektir. Şimdi diyeceksiniz ki hocam alı belirledik de ben buradan satıp satmayacağımı nereden bileceğim? Bilemeyeceksiniz arkadaşlar. Onun için iki farklı yol deneyeceğiz. Söyleyeceğim size daha doğrusu. Birincisi mesela bakın şurada işleme girdik. Bir marj, kar marjı belirlememiz gerekiyor. Ben bu şekilde yapıyorum. İkinci yöntemi de anlatacağım ama ikinci sat yöntemini. %3 mesela saatlik grafiktir. Saatlik grafikte %3'lük bir kar marjı hiç de fena değil arkadaşlar. Ya da %4. Yani çok fazla da yukarı gitmeyin. Yani saatlikte olur bazen %30'luk bir yükseliş görebiliriz ama ben %3'ü makul görüyorum kendim için. Öyle dediğim. %3, 3,5, ne bileyim 2,5 az değil arkadaşlar. Çünkü çok sayıda işlem yapma şansına sahip olacaksınız ve çok sayıda hisse var arkadaşlar. Bunları değerlendireceğiz. İşte birinci yol bu. %3 karımı aldım. Peki ne yapacağım hocam? Aynı hisseyi mi bekleyeceğim? Burada da yine iki yol karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar birinci yol aynı hissenin tekrar sat verip ardından bir daha al vermesini bekleyebilirsiniz. Bakın şurada sat veriyor. Tekrar al veriyor. Veya diyelim ki buradan %3'ü aldım. Ya günlerce ben bunun tekrar bir ala dönüşünü mü bekleyeceğim? Hayır, ben beklemiyorum. Diyelim ki buradan çıktım. Koç Holding'e giderim. Bakarım. Koç Holding al vermiş mi? Mesela şurada al vermiş. Aldım. %3 bundan aldım. Çıktım. Ondan sonra <coughs> Koza madenciliğe bakarım. Yani veriyor mu vermiyor mu vesaire. Oradan aldım. Diyelim ki Koza altında denedim. Yani başka hisseleri de arayabilirim. Ama burada rastgele her hissede aramamak lazım arkadaşlar. Sistemi önce En az 100 hissede taramanız gerekiyor. Bu 100 hissenin muhtemelen bir 20 tanesinde sistem size bir kar marjı bırakıyordur. O 20 hissede 20 hisse arasında dolanırsınız. Mesela bu şekilde deneyebilirsiniz veya 30 hisse, artık kaç hisse bulabilirseniz. Onları zaten hareketlerinin çoğunu ezberlemiş olursunuz. Fiyatlarını ezberlemiş olursunuz. Yani çok profesyonelleşebilirsiniz arkadaşlar. Birinci yöntem bu. Yani aynı hissede ben beklemiyorum arkadaşlar. Diyelim ki siz sıçramaları, özür dilerim, yakalamak istiyorsunuz ve burada işleme girdiniz. %3'ü değil de başka bir saat sistemini söyleyeceğim arkadaşlar. Bu defa da tüm ortalamaların birbirini aşağı kesmesini değil de 5 saatliğin 8 saatliği aşağı kırmasını beklediniz. Yani şurada işleme girdiniz arkadaşlar. 11.67'den şu mumda al vermiş zaten. 11.67. Hatta şuralarda bir al var da şuralarda bir bozukluk var. Çok incelemedim orayı. Yani şuradan alsak zaten daha aşağıdan <laughs> almış olacağız. Aşağı yukarı. Neyse şuradan diyelim ki aldık. Yani fiyat kaç? 11.67. Arkadaşlar bakın, lacivert olan yeşil olanı aşağı kıracaktı. Kesecekti. O zaman sattı. Yani 5 saatlik 8 saatlik kıracaktı. Bakın tam olarak nerede kesmiş? Şu mumda var mı? Evet, tam olarak şu mumda. Yani 13.54'te kesmiş. Buradan sistemden çıkabilirsiniz arkadaşlar. Peki bu durumda kar marjı ne olur? Hemen onu da hesaplayalım. Hangi mumdu? Bu mum muydu? Bakalım. Evet, bu mumda. Evet, tam olarak şu mumda ve en yüksekten diyelim ki çıktık. Ya da en kapanışından alalım. Kapanışından çıktık. %16 bize kar bıraktı. 30 çubukta arkadaşlar. 30 çubuk çok görünüyor ama 3 gündür arkadaşlar. 3 günde %16'lık bir marj bırakmış arkadaşlar. Sistemi çalıştırırken bir şey daha söyleyip sonra çalışmayı bitireceğim arkadaşlar. Ya bir düşüş görün arkadaşlar. Yani öyle her yerde kullanmamak lazım. Mesela bakın şu yükselişi gördük. Şuradan mesela yüzde kaç gitmiş? %9 gitmiş arkadaşlar. 2 günde. Hatta bir 22 saatte işte 22 saatte %10'a yakın bir yükseliş olmuş. Biraz bekleyin arkadaşlar. Yani şöyle bir düşüş görün. Mesela %7'lik, 8'lik, 10'luk bir düşüş gördükten sonra sistemi çalıştırırsanız o zaman sistemden belki daha iyi faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında 2 saatlikte, 4 saatlikte, 5 saatlikte, bir günlükte, haftalıkta bile deneyebilirsiniz arkadaşlar. Birçoğunda sistem işler. 45, 30, 15 dakikalıklar falan çok tavsiye etmiyorum. İşte al sat farkı, komisyon vesaire derken çok fazla bir kar marjı bırakacağını zannetmiyorum. O yüzden oralarda kullanmıyorum. Kripto paralar için, kripto paralarda son bir haftadır özellikle deniyorum. Sistemin işlediği, saatlikte işlediği yerler var. Kripto paralar var. Paylaşmak istemiyorum onları. Çok şey olmasın, yönlendirme olmasın diye. Ama orada da yani grafiği olan her enstrümanda değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Peki arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.